Mehmet'im, sana küstüm demedim. Beni sana geçmişler, vallahi ben demedim. Sürmelim aman. Beni sana geçmişler, vallahi ben demedim. Sürmelim aman.
Evet. Yo, bilmiyorum ki onları.
Cengiz Kurtoğlu falan bilmiyor musun?
Oy, çayır çimen geze geze oy.
Oldum ben bir geveze.
Geveze, kızına gönül verdim, darılma hanım teyze. Oh nenem oh. Kızına gönül verdim, darılma hanım teyze. Oh nenem oh.
Nenenin lambası, tabancamın kabzası oy, tabancamın kabzası oy.
Geldi düğün haftası, gelin olacak diye, nedir bunun tafrası? Oh nenem oh. Gelin olacağım diye, nedir bunun tafrası? Oh nenem oh.
Evet arkadaşlar, bugün bahçede sepet kursu, arkadaşlarımla sepet örüyoruz. Bugün kursu bahçede yapıyoruz bu şekilde. Tabii aramızda bir ses sanatçısı olunca ne olacak? Tabii şarkılar, türküler havada uçuşuyor. Evet Nermin Hanım, bir şey daha, böyle bir kuple.
Bir kuple. Ben Musa Eroğlu'ndan bir tane bir türkü söyleyeyim size.
Söyle. Hadi bakalım.
Kaldır nikabını görem yüzünü diyor.
Haydi bakalım.
Kaldır nikabını görem yüzünü. Aç başını yaradanı seversen. Siyah zülfün mah yüzünün üstüne. Tel tel eyle yaradanı seversen. Tel tel eyle yaradanı seversen, seversen.
Vay, vay.
Siyah zülfün mah yüzünün üstüne. Tel tel eyle yaradanı seversen, Tel tel eyle yaradanı seversen, seversen. Şeker baldır damağında dilinde, lam elif yazılı kara kaşında. Hamaylın olayım sakla döşünde. Aç boynuna kar yaradanı seversen. As boynuna yaradanı seversen, seversen.
Alkış.
Evet, ağzına sağlık.
Tamam, sok.
Tamam, ben onları yaparım.
Onu başlarken sen de bunu devam et.
Olur. Tamam.
Bir anda hepsini yapalım.
Evet.
Diğerini takmayacağız daha, değil mi?
Nermin Hanım bana küçük yaka iğnesi yapıyor sepet olarak.
Geldi, onu takacaksın. Bak, burada taktık bir tane.
Tamam.
Dur bakalım nasıl bir şey çıkacak.
Aralığımız şu kadar olana kadar şimdi örüyorsun.
Leyla'cığım da Şeyleri süplamın şeylerini kesiyor.
takıyorsun. Burada da dönüşünü hesaplıyorsun. Yani bak şurada döneyim, buradan döneyim.
Ha.
Hani hangi ipi alayım? Onu sen karar ver. Bu taraftaki istiyorsun demek.
Burada da süplam örülüyor. Evet, benimkiler böyle oluyor kendi kendine. Hani diyordum ya malzeme kendisi çalışır. Bak çalışıyor işte malzeme kendi kendine. Evet, hiperaktif Elif'imiz burada. Elif niye olmadı? Oluyor işte. Evet, Elif bir şey yapıyor, söküyor, beğenmiyor.
Olmadı.
Böyle mutsuz.
Niye?
Burası niye böyle oldu?
Oldu oldu. Çok güzel oldu Elif. Elif bir şeye başlayınca o gün hemen bitirmek istiyor böyle. Çok heyecanlı. Canım ben <laughs> nereye gidiyorum? <laughs> Evet, bizim süplamız bahçeyi böyle bir tavaf ediyor bu arada. <laughs> Belma Hanım. Efendim. Şurada çöpümüz var şu arkada. Oraya atabilirsin. Zaten arkadaşlar mühtelif yerlere bıraktı. Ben onları toplarım. Problem yok. Ay ben toplarım onları, sorun değil. Siz yeter ki süple örün. Onlar toplamaya ne var? <laughs> Evet, bu şekilde bahçede böyle bir çalışma içindeyiz. Evet. Ördek var tabii canım. Ördeğimiz var, tavuğumuz var. Heh, kızlar. Ne yapıyorsun? Bunun ismi Şanslı.
Bu şanslı.
Şanslı. Bir tanesi Fadime, öbürü de Pullu.
O yukarıdakiler gerçek yumurta mı?
Evet. Gerçek yumurta içini boşaltıp böyle yapıştırmıştım. Şu tavan içi doluydu, hep düştüler.
Ay çok iyi.
Tabii tabii, öyle bir şeyler yapmıştım. Onları yeniden yapmayı düşünüyorum.
Kırılmış yumurtalar mı?
Hayır, yumurtanın içini döktüm, boşalttım, öyle süs yaptım. Evet. Hocam. Hı.
6.
Evet arkadaşlar, hocam süple başlıyor. Ha, bu açık havada çalışmak da böyle ifil ifil güzel oluyor ha.
Kesinlikle.
Şey neydi? Geldi bahar ayları, gevşedi gönül yayları. <laughs> Artık bahar geldi, yaz içerilerde ders çalışamıyoruz. Ya haftaya neredeyiz?
Haftaya Riva'dayız.
Haftaya Ha, sendeyiz değil mi? Tamam, haftaya Leyla Hanım'ın bahçesinde. Evet. Evet. Artık öyle yapacak bir şey yok. Bahçelerde ders yapacağız. Biz artık içerilerde duramıyoruz hava sıcak olunca. Gerçi bugün hava çok güzel ya. Aşırı güzel bugün.
Bundan iki tane eksik.
Tamam, var.
Nerede? Getir bana keseyim.
Yok, kesmeye gerek yok. Ben hepsini kestim, hazırladım.
Şu alttaki bak. Şu değil mi?
Ha, o.
Tamam.
Evet.
Şuradan ben bir alayım. Ay, düşmüş yere.
O yere düştü şekerim. Hı. Çünkü onları ben hep kestim, hazırladım. Hemen yapacaktım ya onları. Evet malzemeleri.
Lazım bir tane.
Tamam, ince ince sen buradan al. Dur dur, onları şuraya koyalım, koyalım şuraya. Şey, bunları da ağacın dallarında malzemeleri koyuyoruz.
Artık tek takacağız.
Yapacak bir şey yok.
İki taneyle yapmıyoruz. Bir tane şimdi sağ tarafa doğru tak. Bir tur at.
Bak onu bugün bitirecek. Bitirmezse hasta olur o.
Böyle.
Şimdi neresinden atsam onu?
İstediğin yerden takabilirsin. Tam bittiği yeri.
Bak şurası alt üst geldi ya.
Tamam bitti ya. Şurada bitti ya ucu.
Şu mu?
He, oradan takacaksın.
Ben buradan gidemem ki.
Masanın üstüne koy sen şimdi onu.
Öyle masada olmuyor. Bunu ben önünden gideyim başlayayım.
Masanın üstüne koy. Döneceksin ya.
Hocam sığmıyor orada masada, kare olmuyor.
Ters tarafa gidiyorsun.
Aslında sen şunun üstünde çalışman lazım.
Aşkım sağa gideceğim daha böyle. Ha böyle.
Evet.
Tam böyle gideceğim. Bu burada bitmiş. Buradan böyle başlayayım işte.
Bir gerisinden tak.
Tamam. Geriden mi ilerisinden mi?
Gerisinden ters yönünden tak.
Tamam. Anladım.
Uçları içeride olsun.
Evet. Şimdi hocam süple başlıyor. Zaten bunun en zor yeri başlaması, bir de bitirmesi.
Evet.
Bir kapatması, bir de baş şey. Evet şöyle. Açık havada. Şey, Hülya'nın kolyesini görmüyor musun? <laughs> Kocaman. Ay Allah'ım yarabbim.
Allah nazardan saklasın.
Amin.
Hatice Hanım'ın kolyesini gördünüz mü dün? O da çok güzel.
Petunyalarım da böyle felaket bir şekilde.
Evet.
Petunyalarım çok güzel.
Maşallah.
Ben de acele ediyorum. Kaldırayım böyle arabayı dinlensin diye.
İncesini. Bu kaldırayım mı?
Şunu alayım.
Ha taş var, taştan çok ne var? Her yer. Ha.
Yani şu ikinci.
Bağlayıp şuradan geri mi dönüyorsun?
Ha, şuralarına yapmamışız ya, bak burada boşluk var. Onu tamamlamak için mecbur geri dönüyoruz.
Ha geri dönerek yapıyorsun bunu.
O zaman şimdi haftaya Leyla ya sizin oraya ya bizim oraya şeye.
İki kere de bundan 2 2 açacağız.
Tamam. Şimdi bağladık onu. Şurasını çok seviyorum. Güzel de biraz aslında şey oldu. Neyse. Güzel.
Hocam siz onu oturtunca bana bakarız olur mu?
Sen sadece yukarıya doğru dönüp bak geniş dön.
Döndüm.